Merhaba Adnan Bey, ben Tuğba. Allah'ın ruhu nasıldır? Bana anlatabilir misiniz?
Allah'ın ruhu görünmeyen bir akıl. Yani nasıl biz aklımız görünmüyor? Çünkü beynimiz açıldığında, değil mi? İnsan beyni ameliyat oluyor, açılıyor. Hiçbir şey yok, et parçası. Ama içinde bir akıl var, bir dünya var. İşte o görünmeyen neyse o Allah'ın ruhudur. Görünmeyen, görünmez. Yani mesela şey gibi böyle. Şu an nasıl hiçbir şey görünmüyor öyle. Ama sonsuz akıldır. Yani sonsuz akıl. Bizde o sonsuz akılından ufak bir bölüm Allah uygun bulur ve tecelli eder. Yoksa bir istese bizde akıl almaz bir akla sahip oluruz. Bir anda. Yani muazzam bir hafıza, muazzam bir bilgi. Mesela peygamberlerde Allah tecelli ediyor. Bir anda mesela Kudüs'ü görüyor. Orada insanları görüyor. Bir tecelli ediyor, Cebrail'i görecek hale geliyor. Allah'ın ruhunu taşımasından kaynaklanıyor bu. Mesela Hızır da normal kendi halinde bir insanken bir anda madde özelinden çıkabilen bir varlığa dönüşüyor. Halbuki normalde insan. Allah'ın ruhunu taşımasından kaynaklanıyor bu.